Altaş T V'den herkese mutlu akşamlar. Günün ve gündemin öne çıkan başlıklarıyla karşınızda olacağız. İlk haberimizle bültenimize başlayalım. Terörsüz Türkiye süreci hakkında konuşan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, devletimizin bu konudaki kararlılığı tamdır diyerek süreci baltalamaya çalışanlara seslendi.
Ülkemiz ve milletimizle birlikte inşallah tüm bölgenin kaderini değiştirecek, coğrafyamıza huzur, güven, istikrar getirecek bu stratejik hamlemizin kimleri, hangi aktörleri rahatsız ve tedirgin ettiğinin tabii ki farkındayız. Yarım asırlık bir tezgahı bozma çabalarımızın kan, gözyaşı ve çatışmadan beslenen hangi güçleri telaşlandırdığını çok ama çok iyi biliyoruz. Onlara sadece şunu söylüyorum. Bu sefer muvaffak olamayacaksınız. Allah'ın yardımı, aziz milletimizin duasıyla inşallah bu sefer başaracağız. Hep birlikte başaracağız. Büyük, güçlü, muteber ve muzaffer Türkiye ülkümüzü inşallah kuvveden fiile çıkaracağız. seksen altı milyonla birlikte kendini bu topraklara ait hisseden on milyonları da yanımıza alarak hep beraber yepyeni bir destan yazmaya başlayacağız. Bu ufka doğru tahriklere kapılmadan, tuzaklara düşmeden sabırlı, samimi, dikkatli ve özgüvenli bir şekilde ilerliyoruz. Hedefe yaklaştıkça süreci rotasından saptırmaya dönük sabotajların, algı çalışmalarının, medya operasyonlarının, siyaset ve sosyal mühendislik faaliyetlerinin artacağını da şimdiden görebiliyoruz. Bu sefer bunların da üstesinden geliyoruz ve geleceğiz. Terörsüz Türkiye sürecinin başarısı için iktidarımızın da, ittifakımızın da, devletimizin de kararlılığının tam olduğunun bilinmesini isterim.
Ordu'da son günlerde sıkça gündeme gelen orman yangınlarına bir yenisi daha eklendi. Bu kez alevlerin adresi Altınordu'ya bağlı olan Emen Mahallesi oldu.
Yangının büyüklüğü, Allah yardımcıları olsun itfaiyecilerin. Şu an ormanın içinde itfaiyeciler var.
Altınordu'da orman yangını. Altınordu ilçesine bağlı Emen Mahallesi'nde bahçe temizliğinden başladığı öğrenilen yangın, kuru ot ve dal parçalarının yakılmasıyla başlayan alevler rüzgarın etkisiyle ormanlık alana sıçradı.
Bak ormana bak. Bak oradan da başladı, tekrar başladı.
Rüzgar esiyor, rüzgar.
Evet, rüzgar da başladı. Aa bak bir yerden daha başladı.
Kısa sürede rüzgarın da etkisiyle büyüdü. Alevlerin ilerleyiş yönünün Emen Mahallesi'ne doğru olduğu belirtilirken, bölgeden yükselen yoğun duman tabakası vatandaşların cep telefonu kameralarına yansıdı.
Bak şu an orada on beş yirmi kişi var ormanın içinde, biliyor musun? yedi kişi bahçenin, Kibar'ın bahçesinden yukarı gitti.
Yangının ilk anları çevredeki vatandaşlar tarafından saniye saniye kaydedildi. Yangın kısa süre içinde geniş bir alana yayıldı.
O kontrolden.
Hiç böyle ateş olmadı. İlk defa oldu. Burada tam orada ağaç bir şey yanıyor demek ki şu anda.
Ya Nezir abi orası hep kuru kestane. Nezir abi kuru kestane bunlar.
Bölgeden yükselen yoğun duman çevredeki mahallelerden görülürken, Orman İşletme Müdürlüğü ekipleri, itfaiye, jandarma ve vatandaşlar yangına müdahale etti. Engebeli arazi yapısı nedeniyle ekiplerin zaman zaman ilerlemekte zorlandığı öğrenildi. Alevler kontrol altına alınırken bölgede soğutma çalışmaları sürüyor. Yetkililer rüzgarın etkisini arttırması ihtimaline karşı ekiplerin sahada tedbirli şekilde görev yaptığını belirtti. İlk ekiplerin çalışmaları sürerken itfaiye ekipleri de yangının yayılmasını engellemek için yoğun çaba harcıyor. Yangının tamamen söndürülmesi ve yeniden alevlenme riskinin önlenmesi için çalışmalar gece boyunca devam etti. Alevlerin yerleşim alanlarına yaklaşma ihtimali mahalle halkını da tedirgin etti. Mahalle muhtarı vatandaşlarla gönüllüler yangının ilerleyişini durdurmak için imkanları ölçüsünde ekiplere destek veriyor. Havaların mevsim normallerinin üzerinde seyretmesi ve güneşli günlerin devam etmesi, bahçe temizliği yapan vatandaşların sıkça ateş yaktığı döneme denk gelirken yetkililer bir kez daha dikkatli olunması gerektiği konusunda uyardı.
Gel buraya, gelin buraya.
Altınordu Emen Mahallesi'nin yanı sıra Kumru Ayvalı Mahallesi'nde de örtü yangını çıktı. Rüzgarlı havanın etkisiyle büyüyen yangına ekipler müdahale etti.
Ordu'nun farklı ilçelerinden peş peşe örtü yangını ihbarları geldi. İlk yangın ihbarı Kumru ilçesinden geldi. Kumru'nun Ayvalı ormanlarında örtü yangını çıktı. Rüzgarın da etkisiyle alevler kısa sürede büyüdü. Alevler çevrede paniğe neden olurken bölgeye sevk edilen ekipler hızlı bir şekilde müdahalede bulundu.
Kayalıkların altı şu anda yanıyor.
Son günlerde havaların güneşli ve sıcak seyretmesi, buna karşın rüzgarın zaman zaman etkisini arttırması örtü yangınlarını da beraberinde getiriyor. Bahçe temizliği yapan vatandaşların temizlik artıklarını yakması ya da kontrolsüz bırakılan küçük ateşlerin büyümesi riskin daha da artmasına yol açıyor. Bir diğer örtü yangını haberi de Akkuş'un Salman Mahallesi Taşoluk mevkiinden geldi. Çevrede yükselen dumanları fark eden vatandaşlar durumu anında ekiplere bildirdi. Mahalle sakinleri ve yangın ekipleri alevlere birlikte müdahale ederek yangının yayılmasını engelledi. Yoğun çabayla kontrol altına alınan yangında herhangi bir can kaybı yaşanmadı. Yetkililer son günlerde artan örtü yangınlarına karşı vatandaşları uyarıyor. Özellikle bahçe temizliği sırasında yakılan ot ve dal parçalarının rüzgarlı hava koşullarında büyük yangınlara sebep olabileceğine dikkat çekilirken böyle durumların mutlaka kontrol altında yapılması gerektiği hatırlatılıyor. Geçtiğimiz günlerde Altınordu Kumbaşı Mahallesi'nde bazı vatandaşlar yol kenarında Kur'an-ı Kerim'e ait sayfalar bulmuş ve toplamıştı. Ordu Valiliği olaya dair iki şüphelinin yakalandığını duyurdu. Yola saçılan Kur'an-ı Kerim sayfalarının sırrı çözüldü. Geçtiğimiz günlerde Altınordu Kumbaşı Mahallesi'nde bazı vatandaşlar yol kenarında Kur'an-ı Kerim'e ait sayfaları yol kenarında bulmuş ve toplamıştı. Konuyla ilgili sosyal medya paylaşımlarının ardından Ordu Valiliği konuyla ilgili bir değerlendirmede bulundu. Valilik bilgilendirmede yapılan çevre araştırması ve kamera incelemelerinde söz konusu Kur'an-ı Kerim ve meal sayfalarının dönüştürülmek üzere geri dönüşüm merkezine kağıt ve karton türü malzeme taşıyan bir araçtan sürücülerin itinasızlığı ve tedbirsizliği nedeniyle yol kenarına savrulduğu, söz konusu sayfaların yoldan geçen duyarlı vatandaşlar tarafından toplandığı tespit edilmiştir ifadelerini kullandı. Ordu Valiliği konuya ilişkin iki şüpheli şahsın yakalandığını duyurdu. Şahısların alınan beyanlarından taşıma esnasında gerekli dikkat ve özeni göstermedikleri, bu nedenle olayın yaşandığı anlaşıldı. Konuyla ilgili tahkikata başlandığı belirtildi. ASİAD tarafından düzenlenen üçüncü Türk Dünyası Başarı ve Onur Ödülleri töreni İstanbul'da gerçekleştirildi. Törende Altaş T V Genel Müdürü Funda Altaş Şimşit de başarı ödülüne layık görüldü. Ödülü Şimşit adına Altaş T V İstanbul sorumlusu Murat Doğan aldı.
Başarı ve onur ödülleri sahiplerini buldu. Kısa adı ASİAD olan Anadolu Birleştirici ve Sanayici İş Dünyası Derneği tarafından düzenlenen üçüncü Türk Dünyası Başarı ve Onur Ödülleri töreni İstanbul'da gerçekleştirildi. Törende konuşan ilk isim ASİAD Genel Başkanı Yücel Yalçınkaya oldu.
ASİAD'ı dinlemeye, ASİAD'ı gözlemeye devam edin. Türk dünyasının yanında olacağız. Kuzey Kıbrıs'ın yanında olacağız. Balkanlardaki kardeşlerimizin yanında olacağız. Ben katılım sağlayan bütün bakanlarıma, kaymakamlarıma, genel başkan yardımcılarımıza, başkonsoloslarımıza, bizleri yalnız bırakmayan Türk dünyasının e, sevdalılarına, medya kuruluşlarımıza, hepsine gönülden teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum.
Törene katılan AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Türk Devletleri ile İlişkiler Başkanı Kürşat Zorlu da bir konuşma yaparak Türk dünyasındaki son gelişmelerin altını çizdi ve törende ödül alanları tebrik etti.
Balkanlardan Kafkaslara, Afrika'ya kadar uzak coğrafyalarda barışı tesis etme misyonuyla dünyanın karşısındadır. Ödül alacak tüm iş insanlarına, değerli temsilcilerine teşekkürlerimi sunuyorum. Kendilerini kutluyorum.
Konuşmaların ardından bu özel gecede başarı ve onur ödülleri sahiplerine takdim edildi. Birçok önemli ismin katıldığı törende Altaş T V Genel Müdürü Funda Altaş Şimşit de başarı ödülüne layık görüldü. Ödülü Şimşit adına Altaş T V İstanbul temsilcisi Murat Doğan aldı.
ASİAD'ımıza böylesine anlamlı program ve proje düzenledikleri için teşekkür ediyor, şükranlarımızı sunuyoruz. Sevgili izleyicilerimiz adına alıyoruz. Bu ödül bizlere sorumluluk yükledi. Daha fazla çalışmaya, daha güzel işler yapmaya devam edeceğiz diyor. Saygılar sunuyoruz.
Ordu'nun Ünye ilçesi İnkur mahallesinde tamamen bakıma muhtaç doksan beş yaşındaki E A, iddialara göre çocukları tarafından kapısı kilitli evde günlerce yalnız bırakıldı. Komşuların fark etmesiyle yaşlı kadın ekiplerce evden kurtarılarak tedavi altına alındı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Bir diğer haberimize devam ediyoruz. Türkiye'nin ilk insansız hava uçağı Bayraktar Kızılelma Karadeniz semalarında gerçekleştirilen testte havacılık tarihinde görüş ötesi hava hava füzesi kullanarak jet motorlu bir hava hedefini vuran dünyadaki ilk insansız hava uçağı oldu.
Türkiye, insansız hava teknolojilerinde kritik bir eşiği aşarak dünya havacılık tarihinde bir ilke imza attı. Baykar tarafından milli ve özgün olarak geliştirilen Bayraktar Kızılelma Sinop açıklarında yapılan testte görüş ötesi hava hava füzesiyle jet motorlu bir hedefi vuran dünyanın ilk insansız savaş uçağı oldu. Merzifon beşinci anajet üssünden havalanan Kızılelma Sinop semalarında beş F on altı ile müşterek uçuş gerçekleştirdi. Senaryo gereği fırlatılan jet motorlu hedef uçak Aselsan tarafından geliştirilen Murat A E S A radarı tarafından tespit edilip takip edildi. Ardından TÜBİTAK SAGE üretimi Gökdoğan hava hava füzesi ateşlenerek hedef tam isabetle vuruldu. Böylece radar, füze ve platformdan oluşan hava-hava angajman zinciri tamamen milli sistemlerle tamamlandı. Tarihi testi Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Ziya Cemal Kadıoğlu, Muharip Hava Kuvveti Komutanı Orgeneral Rafet Dalkıran, Aselsan Genel Müdürü Ahmet Akyol ve Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Selçuk Bayraktar F on altı kokpitlerinden havadan takip etti. Baykar yöneticileri Kızıl Elma'nın başarısının dünya havacılığında yeni bir çağ başlattığını vurgularken, Orgeneral Kadıoğlu milli radar, milli füze ve milli insansız savaş uçağından oluşan bu milli zincirin Türkiye'nin savunma sanayi bağımsızlığı açısından kritik öneme sahip olduğunu ifade etti.
Türk Hava Kuvvetleri Komutanı olarak tarihi bir gün yaşadığımızı, ileride geriye dönüp baktığımızda bunun ne manaya geldiğini herkes tarafından daha iyi anlaşılacağı bir dönemin kapılarını açtığına inanıyorum. Türk Hava Kuvvetleri'ni emsallerine göre çok daha ileri yerlere getirecek ve korkulacak bir güç haline dönüşmesinde e, sizlerin emeğini hiçbir zaman inkar edemeyiz. Müteşekkirim, yürekten teşekkür ediyorum.
Bayraktar Kızıl Elma'nın başarılı hava-hava testi Türkiye'yi bu alanda dünyada öncü konuma taşıdı. iki bin yirmi altıda geçerli olacak yeni asgari ücret için geri sayım başladı. Asgari Ücret Tespit Komisyonu gelecek hafta toplanıyor. iki bin yirmi altı yılında geçerli olacak yeni asgari ücreti belirlemek üzere yürütülecek görüşmeler için takvim netleşiyor. Hükümet, işçi ve işveren temsilcilerini bir araya getirecek olan Asgari Ücret Tespit Komisyonu çalışmalarına gelecek hafta Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın ev sahipliğinde başlayacak. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan yaptığı değerlendirmede önceliğimiz sosyal diyalog çerçevesinde tarafların ortak akılla uzlaşmaya varmasıdır dedi. Komisyonun yapacağı ilk toplantıda Aralık ayı boyunca yürütülecek görüşmelerin takvimi belirlenecek. Sonraki toplantılarda tarafların beklentileri, ekonomik veriler ve analizler ele alınacak. Komisyonun nihai kararını açıklamadan önce dört toplantı yapması planlanıyor. Yeni asgari ücretin otuz bir Aralık'a kadar belirlenerek kamuoyuyla paylaşılması hedefleniyor.
Belirlenecek rakam bir Ocak iki bin yirmi altıda yürürlüğe girecek. Mevcut asgari ücret net yirmi iki bin yüz dört lira. Bir işçi için işverene toplam maliyeti ise otuz bin beş yüz elli altı lira. Asgari ücret konusunda beklentiler de gündemde. yüzde yirmi ile yirmi beş zam oranlarının öne çıktığı bu oranlara göre asgari ücretin yirmi altı bin beş yüz yirmi dört lirayla yirmi yedi bin altı yüz otuz lira aralığında olabileceği bekleniyor. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun Aralık ayı içinde yapacağı görüşmelerin ardından yeni ücret seviyesinin açıklanması bekleniyor. Altınordu Belediyesi yirmi sekiz yirmi dokuz Kasım'da Ordu'da ilk kez Karadeniz'in sualtı zenginliğini sanatla buluşturan sualtı fotoğraf yarışmasına ev sahipliği yaptı. Altınordu Belediyesi Türkiye Sualtı Sporları Federasyonu işbirliğiyle yirmi sekiz yirmi dokuz Kasım'da Ordu'da ilk kez düzenlenen sualtı fotoğraf yarışmasına ev sahipliği yaptı. Yarışma Karadeniz'in zengin sualtı dünyasını sanatla buluşturdu. Ordu, Giresun ve Samsun'dan birçok dalgıç Güzelyalı Mahallesi'nin derinliklerine dalarak yüzlerce kare çekti. Sualtı canlılarını, doğal oluşumlarını ve Karadeniz'in gizemli mavisini görüntüleyen dalgıçların çalışmaları, Cumhuriyet Gençlik Merkezi'nde açılan sergide sanatseverlerle buluştu. Seçici Kurul'da Albel Yönetim Kurulu Başkanı ve dalış eğitmeni Avukat Haluk Murat Poyraz, fotoğraf sanatçıları Gökhan Kırca ve Muammer Sinan Gökçül yer aldı. İncelemelerin ardından dereceye giren fotoğraflar belirlendi ve ödüller sahiplerini buldu. Serginin açılışına Altınordu Belediye Başkan Yardımcıları Bahadır Baş ve Hamdi Salih Kalyoncu, OSSO Başkanı Adil Levent Karlıbel, sualtı meraklıları ve çok sayıda vatandaş katıldı. Açılış kurdelesinin kesilmesinin ardından protokol üyeleri sergiyi gezerek sualtının büyüleyici karelerini inceledi.
Gerçekten bu sualtı fotoğraf yarışması bizim yaklaşık olarak dört beş aydır planladığımız, istediğimiz bir çalışmaydı. Şimdi birlikte arkadaşlarımızla beraber gezdik. Çok güzel e, fotoğraflar yakalanmış. Karadeniz'in florasını, Karadeniz'in güzelliğini, çok az zamanda kendini gösteren Karadeniz'in güzelliğini aslında burada yakalamış bulunuyoruz.
Program yarışmacılara ödüllerinin verilmesiyle devam etti.
Ya çok güzel bir fırsat. Altınordu Belediyesi'ne özellikle teşekkür ediyorum bu böyle bir yarışmayı düzenlemesi. Karadeniz'de sualtı dünyasının güzelliklerinin tanıtılması ve daha çok insana ulaşılması çok büyük önem arz ediyor.
Bu Altınordu Belediyesi'ne yapmış olduğu yarışma çok iyi oldu. Hem tanıtım amaçlı hem de gerçekten bizim için de farklılık yarattı.
Ordu'nun Altınordu ilçesi Akçatepe mahallesinde bir evde elektrikli battaniyeden kaynaklı yangın çıktı. Yangın kısa sürede büyürken evde bulunan iki kişi dumandan etkilendi. Yangının ardından ev kullanılamaz hale geldi. Bir başka haberimizle devam ediyoruz. Tarım ve Orman Bakanlığı'nca hazırlanan kahverengi kokarcayla mücadele kapsamında iki bin yirmi beş sonbahar dönemi için planlanan kışlak ilaçlaması çalışmaları il genelinde aralıksız sürüyor. Ordu İl Tarım ve Orman Müdürlüğü yetkililerinden edinilen bilgilere göre Tarım ve Orman Bakanlığı'nca hazırlanan kahverengi kokarcayla mücadele kapsamında iki bin yirmi beş sonbahar dönemi için planlanan üç yüz otuz üç bin kışlak ilaçlama çalışmaları il genelinde aralıksız sürüyor. on beş Kasım itibariyle başlatılan kışlak ilaçlamaları hem üreticiyi hem de bölge tarımını tehdit eden kahverengi kokarca zararlısına karşı en etkili adımlardan biri olarak değerlendiriliyor. Bu kapsamda Ordu'nun birçok ilçesinde olduğu gibi Çaybaşı ilçesinde de ekipler sahada çalışmalarını sürdürüyor. Özellikle zararlının kış aylarında saklandığı ve çoğaldığı alanlarda yoğunlaştırılan ilaçlamalar, gelecek sezon oluşabilecek popülasyon artışının önüne geçmeyi hedefliyor. Yetkililer çalışmaların sadece belirli bölgelerle sınırlı kalmayacağını, program dahilinde tüm ilçelerde aynı titizlikte uygulanacağını vurguluyor. Kışlak ilaçlama hizmeti için üreticilerin yaklaşık iki yüz elli T L ödeme yapacağı belirtilirken, İl Tarım ve Orman Müdürlüğü vatandaşların bu sürede duyarlı yaklaşmasını ve ekiplerle işbirliği içerisinde olmasını tavsiye ediyor. Zararlının bölge fındık üretimine verdiği zarar göz önünde bulundurulduğunda, yürütülen mücadelenin hem ekonomik hem de tarımsal açıdan büyük önem taşıdığı ifade ediliyor. Yetkililer mücadelenin yalnızca kamu kurumları tarafından değil, üreticilerin bilinçli hareket etmesiyle daha etkili olacağını belirterek, kışlakların temizlenmesi ve ilaçlama süreçlerine destek verilmesinin önemine dikkat çekiyor. Ordu genelinde kışlak ilaçlama çalışmaları planlanan takvime uygun şekilde devam ediyor. Ordu'da son iki haftadır etkili olan sıcak havalar yerini yağmurlu günlere bırakıyor. Ordu yeni haftaya yağmurla başlayacak. Ordu'da son iki haftadır etkili olan güneşli ve sıcak hava vatandaşlara adeta bahar havası yaşattı. Mevsim normallerinin üzerinde seyreden sıcaklıklar hem şehir merkezinde hem de kırsalda hareketliliği arttırdı. Güzel havayı fırsat bilen Ordulular kimi zaman sahillere akın ederek deniz kenarında yürüyüş yaptı, kimi zamansa bahçelerini düzenleyerek kış hazırlıklarına başladı.
Özellikle hafta sonlarında sahil bandında yoğunluk dikkat çekti. Aileleriyle birlikte zaman geçiren vatandaşlar güneşli günlerin tadını çıkarmak için sahil boyunca yürüyüş yaptı, bisiklete bindi. Kırsal bölgelerde ise çiftçiler ve bahçe sahipleri uzun süredir bekledikleri uygun hava koşullarını değerlendirerek bahçe temizliği, budama ve toprak düzenleme gibi işleri tamamladı. Ancak meteorolojiden gelen son değerlendirmelere göre Ordu yeni haftaya yağışlı bir havayla merhaba diyecek. Pazartesi günü itibariyle bölge genelinde yağmur bekleniyor. Sıcaklıklarda da birkaç derece düşüş yaşanacağı belirtilirken yağışların yer yer etkili olması öngörülüyor. Uzmanlar yağışlara karşı vatandaşları dikkatli olmaları konusunda uyarıyor. Özellikle kırsal alanlarda toprak kayması riskine karşı tedbirli olunması, trafiğe çıkacak sürücülerin ise yağışlı hava nedeniyle oluşabilecek görüş azalması ve kaygan zemin konusunda dikkatli davranmaları öneriliyor. Ordulular iki haftadır süren güzel havaların keyfini doyasıya çıkarırken yeni haftayla birlikte kapıyı çalan yağmurlu ve serin havaya da hazırlık yapmaya başladı. Sezon başında vatandaşın ilgi odağı olan palamut rotasını değiştirerek Gürcistan kıyılarına doğru göç etmesi bölgede hamsi bolluğu beraberinde getirdi. Karadeniz'de balık tezgahlarında son günlerin en dikkat çekici hareketliliği yaşanıyor. Sezon başında vatandaşın ilgi odağı olan palamutun rotasını değiştirerek Gürcistan kıyılarına doğru göç etmesi bölgede hamsi bolluğunu beraberinde getirdi. Hava sıcaklıklarının düşmesi ve deniz suyunun soğumasıyla birlikte Karadeniz'deki balık çeşitliliği de değişmeye başladı. Palamut avının zayıflamasıyla balıkçıların umut bağladığı hamsi bu yıl yüzleri güldürüyor. Karadeniz'in açıklarında avlanan iri ve taze hamsiler tezgahlarda yerini alırken vatandaşlardan da yoğun ilgi görüyor. Balık tezgahlarında satış yapan esnaflar havaların soğumasıyla birlikte çeşitliliğin arttığını belirtiyor. Palamutun yön değiştirmesinin sezona damga vurduğunu söyleyen balıkçılar, palamut Gürcistan tarafına kaçtı, bu yüzden bölgemizde hamsi bolluğu yaşanıyor. Denizdeki bu bereket tezgahlara da yansıyor. Hamsiyi her gün taze bir şekilde tezgahlarımızda bulunduruyoruz. Vatandaş rahatça yesin diye fiyatları da makul seviyede tutmaya çalışıyoruz ifadelerini kullandı. Esnaflar sofraların şenlenmesi için özellikle hamsiyi günlük olarak satışa sunduklarını vurgularken, tezgahlarda yalnızca hamsinin değil mezgit, istavrit ve barbun gibi diğer türlerinde yer aldığını söyledi. Ancak bölgede henüz çinekop ve zargana görülmediği de belirtiliyor. Karadeniz'de balık sezonu devam ederken uzmanlar hamsideki bolluğun bir süre daha sürebileceğini belirtiyor. Balıkçılarsa tezgahlardaki bu bereketin vatandaşın da yüzünü güldürdüğünü ifade ediyor. Bu son haberle birlikte bültenimizi noktalıyoruz. Yarın akşam aynı saatte görüşmek dileğiyle. Mutlu akşamlar.